Arkadaşlar sizler için e, geçtiğimiz yıllar boyunca üniversite hayatını, kampüs hayatını zaman zaman bölümleri tanıtarak ufak ufak e, bir fikir sahibi olmanızı sağladım. Ve kendimce gönüllü çalışmalar yapıyordum. Bu sene profesyonel olarak üniversitemizle birlikte sizler için çekimler gerçekleştirdik. Bütün sene içerisinde bölümlerimizi sizler için çektik ve tanıtmaya başladık. Umarım sizler de tercih döneminden sonra bizleri izlersiniz. Sınava girecek arkadaşlara birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, öncelikle bu bir sınav. Başta kardeşim olmak üzere tüm arkadaşlara başarılar diliyorum ve sonrasında e, elinizden gelenin en iyisini yap- yaptığınızdan, yapacağınızdan hiç şüphem yok. Lütfen eğer sınavınız olumsuz geçerse çok fazla üzülmemenizi, bir sonraki sene daha iyi bir şekilde, daha iyi bir yerde e, üniversite hayatınıza katılmanızı bekliyorum. Bana sorularınız varsa, yorumlarınız varsa, önerileriniz varsa lütfen bana iletin. Ben sizler için eğitim hayatım boyunca çalışmaya devam edeceğim. Faydalı olmaya çalışacağım. İnşallah benden memnunsunuzdur, çekimlerimizde eğleniyorsunuzdur. Ee, lütfen buradan E B Ü T V kanalına abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımı da takip ederseniz güncel gelişmelerden, zaman zaman istediğiniz bölümlerden çekimleri karşınıza geçirebilirim. Ee, aynı zamanda arkadaşlar biliyorsunuz ki son seri olarak bölümlerden arkadaşlarımızla buluşuyorum. Onlara bölümleri hakkında fikirlerini e, ve üniversite hayatlarının nasıl geçtiğine dair sorular yöneltiyorum. Sizin de benim çekmemi istediğiniz bölümler varsa ben de e, memnuniyetle bunu dile getireceğim. Kendinize iyi bakın. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.